Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bugün Tacul Arus dersimizden kırk beşinci dersimizi işliyoruz. İbn Ataullah İskenderi rahmetullahi aleyh bu küçük hacimde çok mefhumu büyük, manaları derin ve mesajı kesin olan bu kitapta bizlere tasavvufi ahlakı, ki tasavvuf ahlaktır, onu öğretmekte, onu işaret etmekte. Kitabı tamamen Kur'an ve sünneti işaret etmekte. Kur'an ve sünnetin dışında hiçbir beşeri bir emir yok. Anlayabileceğimiz bir şekilde Kur'an'ı işlemiş, anlayabileceğimiz bir şekilde hadisi işlemiş ve anlayabileceğimiz bir şekilde de kendi uslubuyla, kendi diliyle, kendi kalemiyle bize iletmişlerdir. Allah kendilerinden razı olsun. Bir önceki dersimizde çok güzel bir sonuçla bitirmiştik. فَأَغْلِقْ عَيْنَيْكَ وَسُدَّ اُذْنَيْكَ وَإِيَّاكَ إِيَّاكَ وَظُلْمَ الْعِبَادِ. Önceki dersimizin hitamı buydu. Gözlerini yum, kulaklarını kapat. Aman ha aman, sakın ha sakın, kullara zulmetme. İslam'da zulüm karşı tarafın kabul etmemesidir. Karşı tarafın hoşuna gitmemesidir. Bu bir tavır olabilir. Şekilsel bir tavır olabilir. Bu bir söylem, söz olabilir. Bu bir eylem olabilir. Yani bir ikrari bazda hiçbir şey konuşmadan zalim olabilir misiniz? Olursunuz.
Bir söylem, sözünüzle zalim olabilir misiniz? Olabilirsiniz. Bir eylem, elinizi, dilinizi, ağzınızı karşı tarafın hakkına geçirerek, inciterek, malını gasp ederek, canına kastederek zalim olabilir misiniz? Olursunuz. İslam'da zulmün cürmü, yani onlar ki birbirlerine göz kaş ederler diye tabir var ayette. Bak. Onlar ki birbirlerini sözle incitirler tabir var ayet-i kerimede. Onlar ki birbirlerine hoşlarına gitmeyen lakaplarla lakaplandırırlar. Ayet var. Onlar ki birbirlerine ağır konuşuyorlar. Ayet var. Onlar ki birbirlerinin hakkına geçerler. Ayet var. Onlar ki birbirlerinin malını çalarlar. Ayet var. Onlar ki birbirinin ırzına geçerler. Ayet var. Ve onlar ki birbirlerinin canına kastederler. Ayet var. Bütün bu ayetleri burada zikrederek götürürsem çok daha fazla efendim zaman alacağı açısından sadece işaretle ifade ediyoruz. Ve bütün bunlar haram. O en son söylemiş olduğumuz maddeden tut, en baştaki söylemiş olduğumuz bir göz kaşı işaretine kadar haram. Zulümdür. Her zulmün kendisine göre de karşılığı var. Cezası var. En son söylediğim ile en önceki söylediğim arasındaki tek ortak özellik karşı taraftan hak helallığı dilemek. Karşı taraftan göz kaşla incitmişsen hak helallığı dileyeceksin. Malını almışsan iade edeceksin, hak helalliğini alacaksın. Canına kastetmişsen kısas olacak, hak helallığı dileyeceksin. O aynı acıyı sen de ne yapacaksın? Çekeceksin. Onun için İslam'da zulüm mefhumu yoktur. İslam'da zulüm mefhumu yoktur. Zulüm mefhumu olmadığı için zulmün gerekçeleri de yoktur. Bundan dolayı zulmediyorum.
Zulmün aletleri de yoktur. Çünkü harama götürücü bütün yollar haramdır. Harama ve zulme götürücü bütün ne vesileler varsa onlar da haramdır. O nedenle İslam'da işkence aleti diye bir şey yok. Zulüm aleti yok. Ve onun için ne diyoruz? İslam ehli olan birisine Müslüman diyoruz. Müslüman. Yani selamette kalıp zararı hiç kimseye dokunmayan, zarar mefhumu hiç düşünülmeyen kişi demektir Müslüman. Men, el muslim men selimen nasu min lisanihi ve yedihi. Müslüman, Müslim o kimse, o kimsedir ki insanlar onun elinden ve dilinden dolayı emandadır. Elinden yani sağlayacağı kaba kuvvet, hakka geçme veyahut dilinden en azından bir basit bir söyleminden dahi, hani eyleminden, yani söyleminden ve eyleminden emin olan kimseye ne denir? Müslüman denir. Müslüman budur. Eğer söyleminden ve eyleminden insanlar emin değil, ona güvenemiyorsa o Müslüman derhal kendisini ne yapmalıdır? Kontrol altına almalıdır. Kendisini yargılamalıdır. İslam'ın mihengine vurmalıdır, ölçüsüne vurmalıdır. Ne kadar Müslümandır? Onun için biz Müslüman olmaya ne yapmalıyız? Azmetmeliyiz. Bundan dolayı da zalimlerin yanında da olmamalıyız. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ وَلَا تَرْكَنُوا وَلَا تَمِيلُوا. Meyil etmeyiniz. Meyil burada illa güçle gidip yanında olma değildir. Kalben dahi zalim sevilmemeli. Hatta meylül kalp olmadan, kalbin meyli olmadan meylül a'da olmaz. Ağzalar meyletmez. Önce kalp kabullenir bir fiili, ondan sonra ağzalar yapar ki önceki dersimizde bundan da bahsettik. Kalp neyi istiyorsa onu beyne vuruyor, beyin de ağzalara emrediyor. Beyin amirdir. Onun için zalimin yanında olmamalısın diyor. Kalben de olmamalısın.
Hatta Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde herhangi bir zalim, bir münafık dışarıdan içeri girdiği zaman sakın ha ona karşı ayağa kalkmayın diyor. Saygı duymayın ona diyor. Saygı duymayın ona diyor. Bu bir meyildir çünkü ona, onu cesaretlendiriyor. Bu bir meyildir. Onun için bir önceki dersimiz zalime karşı olmanın, zalimin karşısında olmanın, zalimden dolayı ona hiç kalbi meyil etmemenin gereğini ifade etmiş ama bu konuya girmemiştik. O zaman ne yapacağız? Bileceğiz ki Müslüman zulmü kabul etmez, zalimin yanında da yer almaz. Müslüman bu. Ve mazlum olma şerefi Hazreti Muhammed Mustafa'yadır. O şereften de kim pay almışsa kazanmıştır. Çünkü mazlum mağlup değildir. Galiptir. Allah ona hem dünyada ve hem de efendim ahirette karşılığını verir. Yok eğer kendini kendi aklınla idare ediyorsan, işte burada işaret ediyor. Yok eğer sen İslami değerleri ve emirleri baz almaz, kendine efendim değer kabul etmezsen ve bu noktada duyarlı olmazsan, o zaman aklın seni esir almıştır diyor. Aklın seni esir almıştır. Hani bir önceki sohbetimizde eğer kalbini nefsine teslim edersen seni rezil rüsva eder. Eğer nefsini kalbine teslim edersen seni aziz eder. Kalp onu işler. Onun için kalbi nefse, aklı nefse teslim etmemeliyiz. Ma misaluke fi sigari aklike ve kevnike la ta'lem ma aleyke minel melabis illa kel mevlud. Diyor senin örneğin şunun gibi. Ma misaluke fi sigari aklike. Sana akıldaki efendim aklın küçüklüğü aynen şuna benzer. Şu örnekliliği ifade eder. Bir çocuğun üzerine giydirilen elbisenin misali. Bir çocuğun üzerine giydirilen elbisenin misali.
Teksuhu ummuhu, annesi onu giydirir. Ehsenel melabis. En güzel elbiseyi giydirir. Değil mi? Anneler bebeklerini çok severler. Ve efkaraha, ve en böyle kaliteli ve en güzeli. Lakin ve huve la yeş'ur. Lakin o çocuk üzerindeki elbisenin ne güzelliğinden haberi var, ne markasından haberi var, ne modelinden haberi var. Hatta zorla giydiriliyor. Kaçıyor. Bizim Muhammed Abdullah kaçıyor, annesi kovalıyor, nenesi kovalıyor. Bana kaçıyor ki ben ona yardım edeyim. Şimdi ve rubbema, ve umulur ki denneseha ve necceseha. Hatta annesi giydirir, bir on beş yirmi dakika sonra bir bakarsın ki yediği yemekle veyahut da herhangi girdiği herhangi bir efendim e, çamura tamamen kirletmiştir. Halbuki biraz önce çarşıdan almış oldukları en kaliteli bir elbise, en güzel bir elbise veyahut da biraz önce yıkayıp temizleyip giydirdikleri o elbiseyi o çocuk anlamıyor. Evet. وَهُوَ لَا يَشْعُرُ وَرُبَّمَا دَنَّسَهَا وَنَجَّسَهَا. Ve onu kirletir ve necis eder. فَتُسْرِعُ اِلَيْهِ اُمُّهُ. Ve annesi ona kaçar, gelir. Ne yapar? وَتَكْسُوهُ اُخْرَى. Başka bir elbise giydirir. Yorulmaz. Anneler yorulmazlar. Onu çıkarır, bir başkasını giydirir. Niye? Niye öyle yapıyor? لِأَلَّا يَرَاهُ النَّاسِ كَذَٰلِكَ. Ki insanlar onun öyle elbisesini kirli görmesinler. O yavruyu kirli görmesinler. وَتَغْسِلُ مَا تَنَجَّسْ. Ve o kirlenmiş olduğu elbiseyi de ne yapar? Yıkar. Lakin o yavru وَهُوَ لَا يَعْلَمُ مَا فُعِلَ bihi, ona niye bu muamele yapıldığını bilmez. Neden elbisesini giydirdi, tekrar çıkardı? Ona akıl erdirmiyor. Ne temizliğiyle ne de kirletilmesiyle herhangi bir farklılık göstermiyor. Niye? لِسِغَرِ aklihi. Aklının efendim küçüklüğünden. Şimdi senin de diyor sana verilen o akıl, o akıl sana verilmiş, o kalp sana verilmiş. Sen de aynen bu çocuk misali, bu çocuk misali onun manevi ve ruhani bir şekilde kirletilmemesi gerektiğini bilmiyorsun. Akıl erdirmiyorsun bir türlü.
Ama gel gör ki iman ve İslam öyle bir şeydir ki sen o kirlettiğinin farkındadır. O sana bir anne, tevbe bir anne bazındadır. O senin kirlettiğin aklı, o senin kirlettiğin kalbi ne yapar? Gel diyor, tövbe et diyor, istiğfar et diyor, temizle diyor, yıka diyor. O çocuğun akıl erdirmediği gibi sen de anlamazsın. O yaptığın hatalardan dolayı ısrarlısın, halen gidiyorsun, tekrar kirletiyorsun. O imanın kalitesini bilmiyorsun. O sana verilen aklın kalitesini bilmiyorsun. Halbuki akıl sana dünyanın kiriyle kirletmek için sana verilmedi. Akıl sana Rabbini bilmen için verildi. Dünyada izzetli olman için verildi. Ahirette de o izzetten pay alman için verildi. Çünkü sen ne için yaratıldın? Kulluk için yaratıldın. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak kulluk etsinler diye yarattım. Kul olmayı bilen, kul olmayı bilen hem dünya saadetine hem ahiret saadetine ulaşır. Ama kul olmayı bilmeyen, o bir önceki sohbetimizde ifade etmiş olduğumuz zulmün pençesine düşer, zalim olur ve nefsini ilah edinir, makamını, şöhretini, servetini ve şehvetini. Ve ondan dolayı da kaybeder ve o selim olan akli, o selim olan ruhu ne yapar? Kirletir. Onun için hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullu mevludin yuledu ala fitratil İslam. Bütün her doğan çocuk İslam fıtratı üzeri doğar. Fe in kâne ebevâhu yehudiyen yuhevvidânihi. Eğer babası ve annesi Yahudi ise onu ne yaparlar? Yahudi ederler. Nasraniyen yunassiranihi. Eğer Hristiyan iseler Hristiyan ederler. Mecusiyen yumeccisanihi. Eğer mecusi ise mecusi eder. Demek ki akıl, akıl sahibine göre ne yapar? Din kabul eder. İbadet kabul eder. Küçükken sahibi kimdir? Annesi babasıdır.
Ama balik olunca da bu sefer kendisidir. Kendisi ne yapar? Aklına sahip çıkar. Aklını yönlendirir. Kiminle? Zarar verenlerle değil. Zarar verenlerle değil. Yani Kur'an ve sünnete muhalif olanlarla değil. Kur'an ahlakıyla bezenip tevbeyi bize söyleyenlerle. Onun için değerli kardeşlerim, bizler bir çocuk misali nasıl o kendi üzerindeki elbisesine akıl erdiremiyorsa, biz de kendi aklımıza, kalbimize ve nefsimize akıl erdiremiyoruz. Ve ne yapıyoruz? Onu kirletiyoruz. Ancak bizim için aynı zamanda bir anne şansı vardır ki o da nedir? Tevbedir. İmandan sonra en büyük nimet. Ett-taibu minez-zenbi kemen la zenbe leh. Günahlarından tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Ve ayet-i kerimede ya eyyühellezine amenu tubu. Ey iman edenler tevbe ediniz. Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler iman edin. Ne iman edin? O emrolunduğunuz şeye iman edin. Kabul edin. Yaşayın. Yaşayın. Onun için bizler ne yapacağız? Bizler muhakkak ama muhakkak aklımıza sahip çıkacağız. Kirletmemeye çalışacağız. Onu kirleten nelerdir? Haramlardır. Nehirlerdir. O kirletiyor. Hangi haram faydalıdır diye sorsam kimse bunun cevabını şu faydalıdır diyemez. Haramı helal bilenler dahi bunu iddia edemez. Yani Müslüman olmayanlar dahi sosyal hayattaki İslam'ın zararlı gördüğüne hakikaten burada zarar var diyor. Bunda zarar var diyor. Onun için bizler ne yapmalıyız? Bütün bu zararlardan kendimizi muhafaza etmeliyiz. Haramlardan muhafaza etmeliyiz. Aklı selim ve kalbi selim ikisi beraber işlemeli. O nedenle derler ki efendim aklı selim cismi selimdedir. Hayır, aklı selim kalbi selimdedir. Kalbi selim olan aklı da selimdir. Çünkü akıl kalbin pençesindedir.
Kalbin, kalp neyi arzu ediyorsa akıl o seviyeye iniyor. Akıl o seviyeye iniyor. İnanır mısın şu anda haramlarla çok basit gördüğümüz nice insanlar vardır ki, kardeşlerimiz vardır ki Allah, Allah onlara hidayeti nasip etsin. Belki akılları işletilmiş olsa uçak uçurur, uçak yapar. Doktorun en zirvesindeki bir araştırmacı tıp araştırmacısı olur. Ama kalbinin hevası, yani arzusu, isteği o basit şeye onu indirgiyor. Aklı oyuncak oluyor. Zirvede bir icraatın, bir keşfin sahibi olabilecek o güzel cevher, o güzel nimet dediğimiz akıl, kalbin kendisini kaptırmış olduğu o nefis pençesinden bir bakıyorsun ki elindeki bir şişeyle veyahut da kapıla geldiği ufak bir haramla, cani bir efendim arkadaşla hiç faydalı değil. Hep faydasızdır. Hatta öyle faydasızdır ki hanımı elinden ağlıyor. Çocukları ona baba diyemiyor. Evine sahip çıkamıyor. Çünkü niye? Akıl kalbinin arzu ettiği heva pençesinde esirdir. Onun için aklı şeye ermiyor. Evinin huzuruna ermiyor. Hanımının huzuruna ermiyor. Çocuklarına baba olmaya ermiyor. Onun erdiği, aklının erdiği, kendi aklının erdiği öyle deni bir istek ve arzu vardır ki onun uğruna hepsine zulmediyor. Zalim kesiliyor. Kalbinden merhamet çıkıyor. Kalbinden şefkat çıkıyor. Kalbinden destek çıkıyor. Kalbinden babalık, kardeşlik, komşuluk, akrabalık çıkıyor. Niye? Çünkü kalp, kalp nefse göre hareket ediyor. Kalp içindeki bulunmuş olduğu istek ve arzulara göre gidiyor. O zaman kalbi ne yapmamız gerekiyor? Boşaltmamız gerekiyor.
Neden boşaltacağız kalbi? Allah'ın dışından ne varsa onları çıkaracağız. Allah'ın dışında ne varsa. Ve onun için اَتَّخْلِيَةُ مُقَدَّمَةُ عَلَى التَّحْلِيَةِ diye tasavvuftaki uslup ve kaide. Boşaltmak doldurmaktan önce gelir. Önce kalbimizi ne yapacağız? Boşaltacağız. Bütün emrad-ı batıniye dediğimiz gizli, gizli hastalıklardan efendim çıkaracağız. Kin, nefret, haset, gıybet. Bütün bunlar. Bütün bunlar çünkü Allah'a baş kaldıran zalimlerdir. Bütün bunlar Allah'a baş kaldırıyor. Bütün bunlar Allah'a baş kaldırıyor. Sen Allah'a asi olan, Allah'a baş kaldıran bu sıfatları kalbinden çıkarmadığın müddetçe kalbi, kalbi kontrol altına alamazsın. Onun için boşaltacaksın. Ve ondan sonra dolduracaksın. Neyle dolduracaksın? Allah'ın sevgisiyle dolduracaksın. Allah'ın emirleriyle dolduracaksın. Eğer bir kalp Allah'ın sevgisiyle dolu değilse, ha, rahmani duygular değil, şeytani duygular orada ağırlık basar. O nedenle aklımızı kurtarmamız gerekiyor. Aklımızı kurtarmamız gerekiyor. Nefsani, nefsani duygulara kapılmış kalpteki sevgilerden, şeytani duygulara kapılmış kalpteki emirlerden kurtarmamız gerekir. Bu da nasıl kurtulur? Kalbi sahibiyle götüreceksin. Onun için ne deniliyor? Kalpte ne varsa dışına o vurur. Dışına o vurur. Kalpte ne varsa dışına o vurur. Kalpte haramlar varsa el ayaklar haram işler. Kalpte helallar varsa el ayaklar ne yapar? Helal işler. O nedenle dikkat edeceğiz değerli kardeşlerim, güzel insanlar. Yoksa aksi halde biz hakimiyet sağlamazsak nefsimize başaramayız, zevk alamayız, tad alamayız. Allah'ın emirlerine efendim dahil olamayız. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. Li ravdatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatina kiram. El Fatiha.